Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin emin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ve ufevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Alemleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden, sonsuz nimetler bahşeden Allahu Teala hamdü senalar olsun. İki cihan önderi Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ve aline ve ashabına salat ve selam olsun. Değerli din kardeşlerim, değerli ehli iman, bugünkü vaazımızın konusu Allah'a dost olmaktır. Konuyla ilgili bir ayet-i kerimede Allah Azze ve Celle Nisa suresi yüz yirmi beşinci ayette şöyle buyurmaktadır. وَمَنْ أَحْسَنُ دِينًا مِمَّنْ أَسْلَمَ وَجْهَهُ لِلّٰهِ وَهُوَ مُحْسِنٌ وَاتَّبَعَ مِلَّةَ إِبْرَاهِيمَ حَنِيفًا وَاتَّخَذَ اللّٰهُ إِبْرَاهِيمَ خَلِيلًا. Sadakallahul azim. İşini güzel yaparak kendini Allah'a veren ve İbrahim'in Hanif dinine tabi olan kimseden kimin dini daha güzel olabilir? Ve Allah İbrahim'i dost edinmiştir. Konuyla ilgili bir hadis-i şerifte Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurduğu rivayet edilmektedir. An Abdullah ibni Ömer kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İnna Allah ettehazeni halilen kema ettehaze İbrahim halila femenzili ve menzilu İbrahim fil cenneti yevmel kıyameti ticaheyni. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Abdullah bin Amr'ın naklettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Şüphesiz Allah İbrahim'i dost edindiği gibi beni de dost edindi. Bu sebeple kıyamet günü cennette benim yerim ile İbrahim'in yeri karşı karşıyadır. Değerli din kardeşlerim, değerli ehli iman, Kur'an-ı Kerim'de ashab-ı kiramın ve bizlerin dikkatine sunulan kıssalardan birisi de Hazreti İbrahim'in tevhid inancını yerleştirmek üzere verdiği ibretlik mücadeledir.
Bu mücadelenin önemli bir döneminde Hazreti İbrahim'in bir şenlik günü halkın meşguliyetinden faydalanarak puthaneye girdi ve baltasıyla buradaki bütün putları kırdı. Sadece en büyük putu bıraktı ve elindeki baltayı onun boynuna astı. Halk kutsal değerlerine yöneltilen bu saldırıyı öğrendiğinde büyük bir çok şok yaşamıştı. Buna kim cüret etmişti? Ancak zanlı belliydi. Uzun süredir putları diline dolayan İbrahim, Hazreti İbrahim hemen Kral Nemrud'un huzuruna çıkartıldı, ileri gelenlerle yüzleştirildi. Ey İbrahim! Bu işi putlarımıza sen mi yaptın? Şu büyükleri yapmış olabilir. Ona bir sorun bakalım. Belki söyler. Tabi eğer putlar konuşuyorsa. Bunların konuşamayacağını sen de biliyorsun. Öyleyse siz hala Allah'ı bırakıp da size hiçbir fayda, hiçbir zarar veremeyecek şeylere mi tapıyorsunuz? Yazıklar olsun size. Yazıklar olsun size de Allah'ı bırakıp tapmakta olduklarınıza da. Hala aklınızı başınıza almayacak mısınız? Ama Nemrut bu ve benzeri batıl inançları hiçe sayan yaklaşımları elbette baş düşman addedecekti. Bu düşmanın yaptığı cezasız kalmamalıydı. Kral Nemrut ve adamları ona verilecek cezayı tartışmaktaydı. Nihayet karar verildi. Eğer bir şey yapacaksanız onu yakın da ilahlarınıza yardım edin. Hazreti İbrahim'i hemen hapsettiler. Büyük bir ateş yaktılar. İbrahim'i içine atacaklardı. Ama İbrahim sakin, İbrahim vakarlı, mütevekkil bir şekilde tek olan Rabbine yakararak onun kendisine yeteceğini ve en güzel vekil olduğunu söylüyordu. Bu son cümle oldu, cümlesi oldu. Hazreti İbrahim'i ateşe attılar ancak aynı anda daha İbrahim ateşe düşmeden ilahi bir nida yankılandı. Ey ateş! İbrahim'e karşı serin ve güvenli ol.
Yanında bile, yanına bile yanaşamadıkları harlı ateşin kendiliğinden sönmesini beklediler. Ateşin içinde bir şeyler seçilir gibi oldu. Olduğunda hepsi dehşete düşmüştü. İşte İbrahim hala oradaydı. Hem de sapasağlam. Hakikati görmek isteyenler için bundan daha büyük bir mucize olabilir miydi? Değerli kardeşlerim, İslam kulluk şuuruyla yalnız Allah'a yönelmek ve kendisini ona teslim etmektir. İbrahim Aleyhisselam gönlünde Allah'tan başkasına yer vermeyecek kadar onu seven, onun tarafından da sevilen ve rızasına mazhar olan bir kuldur. Peygamberler tevhid inancını yerleştirmek için büyük bir mücadele vermişler. Bu uğurda pek çok sıkıntı ve meşakkatle, meşakkate katlanmışlardır. Allah'ı bırakıp da insana hiçbir fayda veya zarar veremeyecek putlara tapmak, insana bahşedilmiş en büyük nimet olan aklı kullanmamak, de, kullanmamak demektir. Allah Celle Celaluhu kendisini hak ve hakikati yaymaya adayan elçilerinin daima yardımcısıdır. Onları yardımsız ve desteksiz de bırakmaz. Rabbim peygamberlerini nasıl yardımsız ve desteksiz bırakmadıysa biz kullarına da acıyıp o şekilde yardımsız ve desteksiz bırakmasın. Rabbim dünyada ve ahirette bize güzellikler ihsan eylesin. Rabbim çocuklarımızı salihlerden eylesin. Rabbim bilerek bilmeyerek ettiğimiz hatalardan dolayı bizi affetsin. Rabbimiz bizi kendine kul, Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa'ya ümmet eylesin. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi Rabbil alemin.